Zombie Apocalypse.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi.
Sesimin güzel olmadığını bilerek ve özrümü dileyerek.
Ay kızım, benim bir derdim var ama.
Baktım gözlerim ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu senin o ellerine de hasretim. Ay benim, ay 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 kızım bir derdim var.
Derelerden tepelerden açtım da geldim. Aşkım sana yürümedim, koştum da geldim.
Hala 3'teyiz. Metehan durmuyor. Metehan durmuyor. Musa. Musa. Memocan.
Boşuna bakmayın. Tapusu bende.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız bak. Çat çat.
Türk komandosu çiğ tavuk yerse.
Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Bebeğim, ben mesaj atacağım.
WhatsApp'tan.
Canım, o pantolonu Google Play'den veya App Store'dan mı aldın? Gelen giden indiriyor da.
Her gün moralmanımı bozacak bir şey oldu arkadaşlar. Baksanıza. Saçlarım yanmış. Yanmış sonra düz olmuş. Hı.
Hiçbir ressam çizemez sahte dostların gülüşünde kahpeliği.
Sen olsan bari yok, sen olsan bari hazırım diyorum, gitmiyorsun yine.
Mamişime kahvaltı hazırlıyorum, çek. Miniş patatesler. Mamişim bunu çok beğenecek. Allah'ım, bu en miniş patates herhalde. Güney, ne yapıyorsun sen? Mamişim hazırladığım patatesleri yiyorsun.
Dur lan.
Mamişime kola yasak diye meyve suyu aldım. Bunlar da en miniş zeytin. Elimden kaçıyor miniş zeytin. Seni döverim ha.